Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Demirhan.
Oktay.
Evet arkadaşlar, bugün çok değişik bir iddiaya girdik Oktay'la. Gördüğünüz gibi su bardağı var. Şöyle bir iddiaya girdik arkadaşlar. Kısa bir video çekelim dedik. İddiamız şuydu. Oktay'la futbol maçı yaptık kırkta biten. Eğer onu ben on sekiz fark üstü yenersem, on sekiz ve üstü, onun kafasından aşağı su dökecektim ve kazandım arkadaşlar. İyi ki kazandım ama hayatımdaki en heyecanlı maçtı.
Kaç kaç bitti ama?
kırka yirmi iki bitti arkadaşlar. Bir gol yesem kaybediyordum.
Ben, ben kazansam ne olacaktı?
Gerçekten. Ve sen Oktay kazansa ismimi P U B G'de patat ben patatesim yapacaktım ve bunu gerçekten hiç istemiyordum. Çünkü yani benim orada ne bileyim işte turnuvalara katılıyorum, normal bir ismim var.
Patates adam.
Çok kötü olacaktı.
Yapacaktık.
yedi günlüğüne ismim ben patatesim olacaktı.
Yapacaktık.
Ama işte ben kazandım. Ama şeyi anlatsana Oktay, şu.
Evet, son dakika otuz dokuz yirmi iki iken ben bir gol attım ama biraz hile yaptım arkadaşlar, aramızda kalsın.
otuz dokuz yirmi iki iken evet hi hilele yaptı Oktay.
O yüzden onu saymadım.
O yüzden onu saymadık. Sonra ben
Onu ben düzgün atsaydım şu anda karşınızda bir patates vardı.
evet maalesef onun da videosunu çekecektim ama bunu çekeceğim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir bardağımız su var. Normal su.
Çok da çok da pişman değilim ya. Hava sıcak nasıl olsa.
Sıcak. Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi karşınızda <laughs> cidden Oktay buna razı. İyi izleyin.
Bakıcı, ayaklara dikkat, çoraplara dikkat.
üç, iki, bir.
Hayır, yap. Aa!
<laughs> Yıkandı arkadaşlar Oktay.
Yarabbim şükür.
<laughs> Benim çoraplarım da ıslandı.
Benimki de gitti. <laughs> Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın.
Bir dahaki şeyde. Aa, sırılsıklam oldum.
Arkadaşlar bir Oktay'ı gösterelim. <laughs> Evet Oktay gerçekten.
Sırılsıklam.
Ama ne yapayım, iddiayı kaybettim ama helal olsun, gerçekten yaptı.
Bravo. Oh güzel oldu.
O, o cidden rahatladın mı?
Oh.
Biraz ıslandın ama.
İyi geldi. Buna sen kırmızı biber mi koydun? <laughs> Demirhan.
<laughs> Kafanda var bir tane.
Demirhan. <laughs> Hadi arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet görüşürüz arkadaşlar. Ankara'da kaybollar gelecek. Üçüncü yılda özel, çok özel bir yerde kaybolacağız. Böyle hiç tahmin edemeyeceğiniz bir yerde. Yani şöyle bir ipucu vereyim. Neredeyse Ankara dışı bir yerde.
Söylüyorum.
Söyleme, söyleme.
Şey var ya.
Son harfi R.
R.
R, R'li bir yer.
Düşünün.
Evet arkadaşlar düşünün.
Hadi bakalım.
Bir yorumunuz varsa da, yani bir tahmininiz varsa da yoruma yazın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Oktay kurulansın artık. Hadi bay bay, görüşürüz.